Dağılmıştır farklı şehirlere. Bizdeki kadar sert bir İstanbul Anadolu yoktur yani. Bizde İstanbul'un kıyısındaki şehir bile kendisini kötü hisseder, uzak hisseder. Bu bizim e, özellikle işte son beş altı asır içerisindeki devlet yapılanmamızın doğurduğu bir şey olduğunu da fark ettim ben. Bu taşra merkez okumaları yaparken yani bize mahsus bir şey var. Biraz da her ülkede bu kadar sert değil, onu demek istiyorum.
Eyvallah abi. Aslında soruyu tabii bağlayınca e, vurgu biraz taşra merkez meselesine geldi. Şunu da sormak istiyordum ben. E, şimdi bloglar çıktı. Bir ara akın akın herkes bloglarda yazdı. E, sonra sosyal medya. Bütün bunların çıkışı dergilerin e, durumunu etkiledi mi? Etkiliyor mu? Blog diye bir şey vardı bundan dört beş yıl önce. Şu an çok fazla aktif kullanıcısı yok sanırım. Ama sanki dergiler bitecek ve herkes artık bloglarında yazacak gibi bir hava oluşmuştu bir ara.
Bir de biliyorsunuz.
Ee, bir ara matbuat öldü, ölüyor filan ayyuka çıkmıştı.
Evet.
Ee, ama hala da mesela e, bir sürü dergi çıkıyor. Bir de başka bir dergicilik şeyi daha ortaya çıktı. İşte hani bu ot, cins, kafa diye birleştiriyorlar.
Tarzı çıktı.
Ben hepsini birleştirmiyorum zihnimde gerçi ama birleştirilen o e, dergi e, tarzı çıktı.
Şimdi bazı öğrencilerim burada benim Konya'daki üniversitemizde. Gerçi e, o sınıfta sormadım ama ben üçüncü sınıflarda okuduğunuz dergileri yazın dedim. Bir anket çıktı ve ben e, büyük bir e, şok yaşadım ve üzüntü yaşadım. Çünkü şimdi ben Posta Öykü'de yazıyorum. İşte ne bileyim üç dört tane edebiyat dergisinde güya kendimce böyle aktifim. Bir tane dergah, ne bileyim bir tane hece çıkmadı. Bu gençler sizin az önce andığınız o isimli dergileri okuyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra kafamda bir şeyler e, değişti. Yani ben sanki gençleri kaçırıyormuşuz gibi. Yani bunlar popüler dergiler, bu dil bize göre değil, kalıcı olan bunlardır deyip gitmek de var. Ama ben öyle yapmıyorum. Sanki yani burada sözlerim yanlış anlaşılmasın ama Diriliş dergisinden bu tarafa doğru gelen böyle asık suratlı ciddi dergi formatını korum, koruyoruz biz. Yani sen buradasın diye söylemiyorum. Mesela Post Öykü bunu kırmaya çalışıyor. O post-it üslubu vesaire, görsellik. Yani ben şunu diyeceğim. Sanki biz bir şeyleri ıskalamaya başladık. Ya bu çocuklar zaten edebiyattan anlamıyorlar, işte Twitter üslubu falan dememeliyiz. Şimdi yazdığım dergileri masanın üstüne koyuyorum. Bir şeyler kaçırdığımızı düşünüyorum ben. Yani biz asık suratlı dergiler çıkarıyoruz. Ve bu asık suratlı dergilerin bir geleneği var. Biz o gelenekten geliyoruz.
Yani işte bilirsiniz, edebiyatta e, klişe kullanılmamış denir. Sezai Karakoç fotoğraf kullanılmamıştır denir. Hatta Büyük Doğu fazla popüler, politik, ne bileyim, e, popüler bir dergi olması sebebiyle eleştirilir filan. Ama e, sanki bu sizin söylediğiniz dergilerin oluşturduğu ona ne dendiğini bilmiyor. Bir kategori ortaya çıktı ve biz e, bir şeyleri kaçırıyoruz. Her şeyden önemlisi okuyan, yazan, böyle aklı başında gençlerin listesinde benim yazdığım dergilerin isimleri yok. Ya bunlar popüler dil kullandıkları için böyle, bu hep böyledir zaten demek yerine bence bir e, imkan aramak, belki dilimizle ilgili bir şeyleri sorgulamak lazım diye düşünüyorum.
Eyvallah.
Bir şey daha söyleyeyim yani, haddim olmayarak, işte Rıza Tevfik'in yeni bulunmuş mektubu diye bir yayın yapılabiliyor hala. Ya gerçekten merak etmiyorum ben bunu. Yani genç niye merak etsin? Yani Rıza Tevfik'in bir dergide kalmış bir yazısı bugün dergilerde, akademik camiada olabilir, ona bir şey demiyorum. Yani bu gençlere Rıza Tevfik'in yüz yıl önceki, yani Rıza Tevfik'ten bahsedelim, ondan bahsetmiyorum. Yayın biçimi çok ilginç. Yeni bulunmuş mektubu diye bir yayın yapılıyor. Ya bu genç bunu okur mu yani sizce? Burada da sorun var. Evet. Fazla açıldım değil mi?
Yo, iyiydi, gayet iyiydi. Rıza Tevfik mektubu mu bulmuş abi? <laughs> Ee, evet, hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, başta özellikle Abdullah Harmancı'ya bizi kırmayıp geldiği için teşekkür ediyoruz. Ee, yerimizi değiştirmeyeceğiz. Buradan bir e, imza faslımız var. Bir de fotoğraf çekiyoruz ve kapatıyoruz.
Çek.
İyi akşamlar.
Yani bunu niye çektiğim anlaşıldı.
Evet.
İslamcı öykücü bulunca kaçırmıyorsun tabii.
Evet.
Ben de kaçırmıyorum. Önemli olan bu bence.
Sen niye kaçırmıyorsun?
Ben niye kaçırmıyorum bilmiyorum. Abdullah Harmancı. Harmancı. Adam sizi internette öykü yazmış adam ya.
Ya bana girme şimdi, beni etkileyecek yerden.
Niye? Etkileyecek yer değil mi yani? Ki
Yani ben onun çizdiği
en etkileyici öyküsü de o değil. Bir öyküsü daha var. Başlığı bir ayetti. Arapça ifadeydi. Şimdi hatırlamıyorum.
Hangi açıdan?
Ya o, o öykü var ya abi. Dışarıdan anlatırım ne yaptığını bana. Şunu alsana bir.
Hazreti Adem ruhla ilgili olan.
İnşallah bir, bir hafta misafir olurum.
Yok ya, ya şey değil. Fe ayna tezhebun değil. Başka bir şey. Başka bir Arapça ifade. Sorarız şimdi. Ama şu da çok iyi. Dedim ya teşekkür ederim. İlk öyküsü. Şuraya okusana. Sağ ol. Hı?
Hüseyin abi gelirse ben de
Yok. Ha, yok. Ben yazmadım.
Kim olsa
İki gün erken.
görmedim ben.
Bilmiyorum. Benim olması lazım.
Yerlerde de denk gelmemiş.
Bir ay sonra istifa ettim. Yok.
Sadece görmedim yani.
Sadece Aynı istifaların mesulü.